Su bardağı kadar unumuz, 1 su bardağı kadar ılık suyumuz, 1 su bardağı kadar ılık sütümüz, ondan sonra 1 adet yumurtamız, 6 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 3 tatlı kaşığı kadar da kuru mayamız olacak sevgili izleyicilerimiz. Ondan sonra üstü için neler kullanacağız? 200 gram kadar mantar kullanıyoruz. 1 su bardağı kadar bezelyemiz, 2 adet domatesimiz, 5 adet karışık biberimiz. Fazla yapıyorsak onu da biraz daha artırabiliriz. 100 gram kadar kaşar peynirimiz, 2 yemek kaşığı kadar salçamız, 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 1 tatlı kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuz, ondan sonra pul biberimiz, 1 tutam maydanoz kullanacağız. Önce geniş kabımızın içine unumuzu boşaltıyoruz. Ortasını hazne şeklinde açıyoruz. Açtıktan sonra tuzumuzu ilave ediyoruz. Ondan sonra sütümüzü, yumurtamızı hepsinin içine ilave ediyoruz. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuz yoğrulduktan sonra hamurumuzu kaç tane yapacaksak ona göre bezelere bölüyoruz. Bir saat boyunca bir dinlendiriyoruz. Hamurumuz iyice bir dinlensin. Ondan sonra dinlendirdikten sonra tepsimize onu iyice bir yayacağız. Onu tepsimize yaydıktan sonra tekrardan üzerine sosumuzu hazırlayacağız. Sosumuzu her tarafa eşit bir şekilde süreceğiz. Sosumuzu sürdükten sonra üzerine kaşar peynirimizi rendeleyip ilave edeceğiz. Ondan sonra onun üzerine sebzelerimizi tekrardan güzelce bir şekilde bir yerleştireceğiz. Domatesimizi, biberimizi, bezelyemizi, mantarımızı ilave edeceğiz. Ve onları da ilave ettikten sonra üzerini en son katını aynı şekilde kaşar peynirle beraber kapatacağız. Onu da kapattıktan sonra tekrardan fırına göndereceğiz. O fırında yavaş yavaş pişecek ve piştikten sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.